Sevgili YouTube, sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden Suriye'den devam ediyoruz. Lara Croft'ta Tomb Raider serisinde Suriye'den kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölüm. Hadi bakalım. Oy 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 oy. Kafamız gözümüz yarıldı. Bir önceki bölümde hatırlarsanız e, dağdaydık. Sonra işte babamızla ilgili bir şeyler öğrendik ve Suriye'de olduğunu öğrendik o Trinity'nin. Şimdi o yüzden buraya geldik. Bu arada belimde silah var. Belimde değil, bacağımda.
There was something in Dad's research about this.
İnşallah onu kullanabiliyorumdur. Yalandan öyle durmuyordur.
It was said the Prophet's tomb was hidden in the cliffs above one of the forgotten cities.
Değil mi? Oyun çok iyi.
Legend speaks of an oasis where the Prophet was laid to rest.
Pekala. Ya böyle dağa taşa tırmanmalı oyunları çok seviyorum ya. Ama nedense ben bir yere tırmanırken de hep abi ay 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 ay. E atlayabiliyor muyum? Atladım. Tut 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 tut. Aynen. Ben sırf öyle, aha, silah kullanabiliyorum.
Something's here.
Ben silah kullanabiliyorsam ortalık karışır.
Could this really be it?
Go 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 go. Bu arada burada silah kullanamıyorum. Oo. Bunda hızlı koşmaya da craft gibi bir şey var mı? Yok. Tamam.
Incredible.
Oo, inanılmaz.
Some kind of marker.
Sanki bir işaret.
Can't quite make out the translation.
Dikkat et. Bunun dikkatli çevirmem lazım.
But this word.
Ee, bu yazı. Heh.
Prophet!
Süper.
This is it. Dad was right.
Bu arada motor oyunu oyna oynasan ben hatırlıyorum. Şey mi diyorsun? Ee, ne Days Gone'ı mı diyorsun Fore? Bu neymiş? İncele.
Okay, he's shown here performing healing miracles.
Tamam. Şu oynarız. Onu ben istiyorum zaten ya.
Dad's notes mention this.
O çok iyi. Pekala. Bu bu şunun grafiklerine alışana kadar canım çıkacak belli oldu. Ee, buralarda başka ne var? Şurada bir şey var mı? Burada da var.
It's the Prophet, speaking with a foreign army.
Ha, bu
He convinced them to lay down their weapons.
Paranami'nin ne olduğunu biliyorum. Abi The Walking Dead sezonlarına başla. Onlar efsane. Başlayacağım başlayacağım aklımda var o. Onu ben de çok istiyorum. Evet evet. Şuraya da bakalım.
He led his followers through the desert, to the oasis.
Burada bunda Türkçe yok. E, PlayStation'dan oynuyorum ya. PlayStation'da oyunu Türkçe çeviremiyoruz arkadaşlar. Öyle bir üzücü yanı var Mert.
Ama bilgisayarda oynadığım zaman Türkçe'ye çevirebiliyorum. Ama şöyle bir sıkıntı var. Şimdi PlayStation'dan oynarken bin seksen yayın yapabiliyorum. Ama şimdi kafasına bir tane koy.
A secret entrance.
Bir tane daha. Yeah baby. Ha, gizli bölme buldum. Oğlum çeviriyorum ben. Beğenmedim mi çevirilerimi? on numara çeviri yapıyorum. Oo. Suriye'de neler varmış? God of War ikide Türkçe altyazı gelecekmiş.
It's amazing. If only Dad could have seen this.
İnşallah. Ha, ilk oyunda Türkçe altyazı zaten Forever. Ay ölüyordum az kalsın. R üç konum belirtiyor. Konum şurası. Okey. Pekala. Buradan iki tık atacağız. Evet böyle. Nasıl çözdüm ama oyunu? Şşş, İngilizcem, İngilizceme laf edersen küserim. Eli var. Hayır, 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 hayır. Vay, buradan dönebiliyor muyum? Hayır. Ha, burada iki tıklık şey var bak, gördüm gördüm. Şöyle bir, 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 bir yana, bir yana, bir yana, bir yana, bir yana, bir yana, bir yana. Lara. Şimdi bir, iki, üç. Kıpırdarsam adam değilim.
Oh no. They're already here.
Koş.
Got to get inside.
Lara bırak şimdi, bırak şimdi. Boş ver, boş yapma. Oy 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 oy. Lan gaza geldim. Atla. Yok ya, daha başlayalı on beş dakika falan oldu. Daha başı yani oyunun. La orada bir gaza geldim. Atlamasaydım çok iyi gidiyordum. Şimdi atla. Bekle. Kalk Lara. Atla. Yeah baby. Yaralıyım ama olsun. Giderim. Giderim yok. Sakin. Sakin Lara. Acele. Go. Anam bu şey yaparken de şey yapılıyor ya. Go. Atla karşıya. Tut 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 tut. İki elini tut. Boş yapma iki elini. Şşş. Böyle işte biz de böyle. İçeri. Peki buradan nereye gidiyorum? İçeriye gideceğim.
The Order of Trinity pursued the Prophet and his people relentlessly until finally confronting them in their hidden oasis.
Buradan gidiş yok. Buradan, buradan gidiş yok. Bir dakika. Buraya bakıyoruz. Çift tıklama. Ha, burada bak çift tıklamalık yer var. Hoppa içeriye.
A way through.
Tamam, doğru yoldayız.
E şu kadar güzel bir kızın böyle yerlerde ne işi var ya? Vaneda'nın aşkı ya. Vaneda'm nerede acaba? Yatıyordur o bu saatte. Normalde yatmaz ama.
Damn it. Come on.
Oo kötü. <laughs> Bunu ağzına sıçarım. Aklım gitti aklım. Ha o doğru. Doğru söylüyorum falan. Aklım gitti aklım. Ay orayı bir klip alsın Allah'ını severse. Zınk. Bir tane daha, bir tane daha. Gel. Esnon Tom pas. Tamam burayı şey yapacağız, keşfedeceğiz.
There was a battle here.
Aklım çıktı yemin ediyorum.
Armed soldiers against religious pilgrims.
Bu arada bunda loot sistemi yok galiba Fore.
The Order of Trinity.
Silahım var. Ama lootlanamıyorum galiba. Hmm.
Damn it. That was too close.
Nereden? Oo. Peki burada şarjör... Ha şarjör... Tamam.
They're blasting their way in.
Şimdi Allah Allah'a emanet gitmemek lazım. Gördüm. Şuna sıkacağız. Pekala. Şunu buraya mı götüreceğim? Bir dakika. Bunu çekebiliyor muyum? Bunu bize bedavaya vurdurtmaz ya. Ha onun üstüne çıkacağım şimdi.
Let's hope this works.
Ya kafa var ya, zehir zehir. Kafa zehir. Ben bunu değiştireyim. Buldum.
Koş. Boğulacağım, boğulacağım, boğ Lara tut sesini. <gasps> Yeah baby. Lan kızcağız boğuluyor das kalsın. Suriye'ye de bak sen.
Stunning. We made it, Dad.
Aynen baba, başardık. Neyi başaramadık ki? Şimdi ben buradan güzel soru, bir yere atlayacağım ama. Ya Allah'ın emri, karşıya gideceğim ya aşağı. Ay bu yakın dövüş içinmiş bir dakika. O yakın dövüş içinmiş. Gaza geldim hemen. Gördüm. Buradan yukarı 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 yapacağız. Pekala. Buradan yana. Mevzuyu anladım. Buradan oraya çocuk varmış. Açtım suyu. Şimdi şuraya. Pekala. Go. Go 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 go. Buradan nereye? Hmm. İçeriye mi? Ne oldu? İçeriye, içeriye. Ha içeriye değil ya, boş yapıyoruz şu an. Oo Mustafa'm sulama, sulama attı. Hemen hemen alıp uçuyorum taşı. Bir dakika. Ya hayır. Oy, Mustafa'm için suluyorum. Tamam. Aşağıya. Burada cover alma var mı?
Damn. They're almost inside.
Dayıların sesi var. Burada bir şey cover alma var mı? Yok, cover alma yok. Dur gerineceğim bir dakika. Benim oraya gitmem için bir saniye. Ya hak. Bunu gördüm.
Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Ateş ettiğim zaman e, buradan da ses geliyor. Hayır.
Got to raise the water.
Pekala. Suyla alakalı bir şey yapacağız yine. Karşıya atla. Aa, bu kötü. Hmm. Suyun ee, şeyi oluyor. Tasfiyesi oluyor. O zaman şöyle yapacağız. Hayır ya. Hayır. Oradan bir yere atlamamız lazım gençler. Hemen bir hemen bir hemen bir kafa yoruyoruz. Buradan karşıya atlayalım o zaman. Seri hızlı bir şekilde atlamamız gerekiyor. Hızlı bir hızlı bir biçimde atlayacağız. Yani şöyle yapacağız. Bu bir tık saçma geldi la bana. Mantıklı değil. Gördüm. Yani bana mantıksız gelmişti çünkü. Bu arada genç bir hanımın selamı var. O da bir baktı yanına. Kim lan o? Loot varmış.
My son, the Order of Trinity has received word.
Şimdi bakıyorum bir saniye.
Evet, şu an yetti bana. Şimdi oldu. Bunu beklemiyordum. Tamam tamam, sakin sakin sakin. Çok iyi be. Pekala. Abi oyunun grafikleri gerçekten çok iyi. Devam. Lara devam. Yukarı. Çok güzel gidiyoruz.
Found you.
Aha, buldum seni. Kim bu? Babası. Var mısınız iddiaya? Değil. Saçma olur babası olursa. Suriye'de babası ne işi var? üç oyun daha güzelmiş bu arada. Hangisi bizim ilk oynadığımız mı?
No! No! What did I miss?
Hayır, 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 hayır.
Hey, it's down here!
Aha. Shadow değil mi? Ama dur, daha oyuna şey yapmadık ki. Bu arada çatışma rolleri bunun çok kötü olacak.
Set the charges!
Bu arada bomba mı koydu o sağ sola? Dayılarda keleş var.
The Prophet's tomb.
Bizi öpebilirler.
After all this time.
Aa, kötü.
And the artifact?
Kötü. Açarsa kötü.
Inside, God willing.
Dayının elinde mermi izi var.
Open it.
Aha, açın dedi.
Carefully.
Sıçtık.
It could be extremely dangerous.
Çok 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 tehlikeli dedi. Açar. Ben de bundan korkuyordum.
Uh,
Ya Lara ya.
Who the hell are you?
Ne arıyorsun lan burada?
you're a smart woman.
Ha, sen zeki bir kadınsın.
I suspect you already know.
Aa, Trinity.
Trinity.
Where is the artifact?
Nerede lan artifak?
I don't know what you're talking about.
Bilmiyorum ama neden bahsettiğini anlamıyorum.
Don't play games with me!
Benimle oyun oynama.
You led us to this place.
Buraya niye geldiğini biliyorum.
Look.
Bak.
It was empty when I got here.
Buraya geldiğinde boştu.
There was no body and definitely no artifact.
Hiç kimse yoktu. Artifak martifak yoktu diyor. Bayağı İngilizce sökmüşüm ben. Ya da kıçımdan uyduruyorum ama şu an bence mantıklı konuşuyorum.
Hayır. Hayır. Boom. Yeah.
Get down!
E bir kere bastı niye patlamıyor? Çok saçma. Çok saçma. Seni ağzını burnunu kırarım. Aa! Ne? Lan coverlanmak yok mu? Ben coverlanmak yokmuş. Ne yapacağım bir an şaşırdım, heyecan yaptım. Bak, go. Go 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 go. Bu arada silah kullanmak çok zor. Koş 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 koş. Hayır hayır hayır.
Almost there!
Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Koş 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 koş. Atla. Lan hayır, erken atladım ya. Uy. Orada delik varmış, onu görmedim. Yazıklar bile. Atladım valla. Hmm. Yazık lan şu kıza. Aha.
What's this?
Bu ne lan? Böylelikle Trinity ile de tanışmış olduk arkadaşlar. Sevgili YouTube, sevgili arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Bir sonraki bölüm kaldığımız... Lan ne yapıyorum ben? Kafa uçtu, kafa gitti. Oraya durduruyorum. Sevgili YouTube, sevgili arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanala abone olmayı, çanı açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir iki üç de be- beğeni alalım arkadaşlar. Hoşça kalın, bay bay.